Uyandım ben. Özledin mi beni?
Aa, oğlum, açsan yemek ısıtsaydım. Niye böyle kuru kuru ekmek yiyorsun?
Az yedim zaten.
Nasıldı İstanbul?
İyi.
Özlemiş misin?
Hiç.
Alara nasıl?
İyi olacak herhalde.
Ne yapmış onca gün orada?
Bunalım.
Kızgın mısın sen?
Anne bu soruları sormak zorunda mısın?
Bir zamanlar en sevdiğin konuydu.
Şimdi değil.
O zaman gidip almayacaktın.
Ne yapsaydım? Hı?
Bıraksaydın kendi kalksaydı. Madem onunla yürümeye niyetin yok, elinden de tutmayacaksın.
Ölseydi yani.
Ah benim güzel oğlum. Merak etme. Hiç kimse ölmez. Herkes hayatına sahip çıkar. Kendini bu kadar önemseme.
Anne, kızın halini görmedin ki sen. Konuşuyorsun.
Omzunda ağlatırsan sırtında da taşırsın. Ha taşımak istiyorsan bu yük olmaz. Ama oğlum baksana şu haline ya. Şu suratına bak. Yazık değil mi sana? Kıza da yazık.
Ne yapayım peki?
Sevmeyi bildiğin gibi ayrılmayı da bil. Bırak o da büyüsün. Su. Gel bakayım kızım şöyle. Otur bir beş dakika çocuğum. Bir beş dakika otur.
Anne yalnız ben bu ateşin parlayıp sönmelerinden çok sıkıldım.
Kızım ne derdin var senin benimle ha? Neyin batıyor sana?
Ne oluyor? Nedir alıp veremediğiniz bakayım? Otur. Ha? Anlatacak mısınız?
Benim anlatacak bir şeyim yok.
Su. Oturur musun iki dakika çocuğum?
Ne oluyor anne ya? Baba?
Ben şurada iki saattir dikilip duruyorum. Ne bitmez lafınız varmış be. Hayret bir şey ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.